Ben emekli bir mühendisim.
Ne mühendisi?
Yüksek elektronik.
Peki e, araştırmacı kavuncu diyor. Bu nereden geliyor abi?
Vallahi atadan kalma biraz tarla var, ev var. Geldik emekli olduktan sonra köye yerleştik. Boş durmaktansa hobi.
Evet.
Araştırıyoruz. Ne dikebiliriz onu bakıyoruz. Klasik kavun. Şurada on bir çeşit kavun var. Yani bunu hiçbir yerde bulamazlar, göremezler. Biri birinden daha tatlı.
Cinsler nedir abi kavunların? Farklı
Tanem var. Mango kavun var. Kallave var. Davut Bey. Var da var. Osimhen, Cankız, Konsolos, Bronson.
araştırmacı araştırmacılık buradan geliyor o zaman.
Yani evet.
Çeşitler araştırıp hepsi de bu bölgede yetişiyor mu?
Evet. Hangisi bizim toprağa uygunsa onu e, öncelik veriyoruz. Tabii bu.
Biz neredeyiz abi? Burası neresi?
Burası Denizli, Acıpayam, Yumrutaş.
Evet. Kaç yaşındayız?
Ben yetmiş beş yaşındayım.
Maşallah. Kavunları araştırdın. Hangi, burada hangisi daha çok e, verim veriyor?
E, genellikle şu Davut Beyler var, sarı olanlar.
Evet.
Ve bir de bunlar. Şunlar.
Hı hı.
Tanem. altmış senedir e, bu yörede dikilen kavun bunlar. Ve Türkiye'de bir numarayız Acıpayam olarak. Toprağı sevdi fide. Fide aynı yer, her yerde aynı şey ama bizim toprakta bambaşka bir boyuta ulaşıyor.
Lezzeti farklı oluyor.
Evet. Şeyden çıkar mısın? Poşetten. Poşetten çıkar.